Arkadaşlar makine geldi. Şimdi kargoya gidelim. Kargodan makinayı alalım. Bir bakalım nedir ne değildir. Nasıl bir makina. Testini yapalım. Kutu açılımını yapalım. Güzelce ne. Kargomuz geldi. Şimdi kargoyu açalım. Buyur Celil abi.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Uzaylı gören masum köylü
Hocam bunlar ne?
petleri abi. O garanti belgesi. İki tane pet.
Evet, kalite dediğimi böyle olmalı.
Bu hediyesi galiba.
Evet.
Tişört.
Tişörtü.
Uzun kollu mu? Al. Uzun kollu mu kısa kollu mu? Bak buna takarım bak, uzun kollu mu kısa kollu mu?
Malum kısa.
Ha, kısa kolluymuş.
Takacak bir şey yok hocam.
Arkadaşlar şimdi makinamızı açtık. Makinamızın içerisinden sağ olsun bir tişört geldi. Şöyle. Makinamız geldi. Kablosu gayet iyi. Gayet uzun, kaliteli. İki tane de pedimiz geldi. Bir ara kat pedimiz geldi. Bir tane de son kat pedi aldık. Şimdi Eren abime, ya benim tek istediğim Eren abinin bu makina hakkındaki düşünceleri. Daha önceden <clears throat> Shinemate kullanıyordu Eren abi. Bir düşüncelerini istiyorum. Hani gerçekten bu kadar para vermeye değer mi, değmez mi? Onu bir Eren abiden görmek istiyorum.
Evet, buyurun.
Kabloyu şöyle görün. Kablo çok uzun. Yani bir kabloyla fiş değiştirmeden bir arabayı yapabileceğiniz şekilde gayet uzun bir kablosu var. Şimdi şöyle, Eren abi şey dedi bana, hani hocam dedi daha bir lüks arabada yapalım ama hiç gerek yok. Bir Doğan aracımız var. Şimdi Eren abi bir orta kata başladı. Birazdan yorumlarını alacağım. Hani ne hissediyor, nasıl, hani kullanımı olsun.
Bu elini ısıtabilirsin hocam.
Nasıl?
Bu elini ısıtabilirsin.
Değil mi? O kadar yani.
Abi.
Şimdi normal bir orbitalla bu kenarlara giremiyorsun. Niye? Çok yalpa yaptığı için üstlere vuruyor. Ama bunda onu göremedim. Çok daha güzel.
Harekatı yaptık. Bir silelim.
Evet hocam.
Eren abi nasıl yaptığı iş?
Çok güzel.
Yaptığı iş güzel.
Mükemmel.
Gayet güzel. Bu sadece ara kat. Bunun son katı da uygulanacak. Peki benim burada Eren abi senden hani şeyim şu. Hani makine hakkındaki düşüncelerim. Bu zamana kadar kaç yıllık hani pastacılığa yapıyorsun? Senelerdir. Altyapında zaten boyacı.
Evet.
Hı hı.
Şimdi makine konusunda makine güzel bir makine. Titreşim fazla yapmıyor. Orbitali güzel. Eli rahatsız etmiyor. Tek elle bile çalışabileceğim bir makine. Güzel bir makine.
Sorun yok. Kablosu uzun.
Kablosu uzun. Çok güzel kablosu.
Yani. Hı hı.
Gördüğünüz gibi fişle.
Bir arabanın etrafını dolanabiliyor mu?
Rahatlıkla dolanabiliyor.
Bir deneyelim mi abi? Mesela şuradan başladık.
Deneyelim.
Öne doğru gidelim. Tamam.
Tam bir arabanın etrafını dönüyor.
Yeter. Tam bir arabanın etrafını dolanıyor yani.
Evet. Zaten onun o yüzden tasarlanmış muhtemelen.
Tamam.
Uzun kablo.
Peki abi şöyle değer mi verilen paraya?
Değer.
Değer değil mi?
Değer.
Anladım, değer.
Güzel bir cihaz, değer.
Değer. Arkadaşlar teşekkür ederiz. Eren abimin burada fikirlerini almak istedim. Yıllardır uygulamacı abimiz. İlk bu makineyi ben kullanmadan hatta ona hani uygun gördüm. O kullansın dedim. Arkadaşlar garaja getirdik. Şimdi bir harede kullandık. Şu bagaj kapağını yaptık. Şimdi ışıkları söndüreyim. Bakalım nasıl bir performans sergilemiş. Onu size göstereyim. Arkadaşlar şimdi bunu karanlıkta yapmam gerekiyor ama bir türlü odaklayamadı. Yani ışığı şurada bir türlü odaklayamadım.
Şöyle görün, hare falan yok normalde. Şöyle görün, kenara bakalım. Yani performansı gayet güzel. Uygulama yaparken önce keçeyle başladım. Sonra orta kat bir sünger kullandım. En sonunda da hare için sadece rupesi kullandım. Yani gayet güzel bir sonuç alabildim. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.